Atıyor mu? Oha! Ho, lan bu nasıl bir kart? Oğlum bu ne lan, bu vallahi hile gibi ya. Hepiniz efsanevi ötesi muazzam bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde karşınızdayım. Bu videoda olacaklar için gerçekten çok uğraştım arkadaşlar ve sonunda elimize geçti. Bu videoda like bombardımanı gelir arkadaşlar. Gerçekten çok tarihi bir videoyla karşınızdayım ve yeni bir kadromuz var. Çok eğleneceğiz. Arkadaşlar ben bu videoyu çekerken son attığım video beş bin sekiz yüz izlendiğinde sekiz yüz beğeni olmuş. Gerçekten dehşetsiniz, inanılmazsınız. Ve bu video beş bin izlendiğinde bir bin beğeni olsun, on bin izlendiğinde iki bin bile olur abi. Bu videoya herkes like atacak. Böyle videoların devamı için ben de size böyle videolar yapmaya devam edeceğim. Her seferinde daha iyisini yapacağım. O yüzden hemen şuradan like'ını at kanka. Bak burada like butonu var. Ekrana tıkla, like'ını at. Videoyu durdurmuyorsun, tam ekranı kapatmıyorsun. Bir saniyeni bile almıyor çünkü tık tık yapıyorsun. Gerçekten inanılmaz güzel bir şekilde like'ını at. Bu videoda çünkü coşacağız. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte yorumlarınıza bakıyoruz. Yine efsanevi yorumlarınız var. Gerçekten beni çok felaket gaza getiriyorsunuz ve bu yorumlarınıza devam edin. Ben de size efsanevi videolar yapmaya durmadan devam edeceğim. Arkadaşlar bu kanala gelmeyen türde bir F C Mobile videosu yok ve çok daha kaliteli videolar da gelmeye devam ediyor. Ve bu videoları izlemek için tek yapman gereken kanala abone olmak. Abone ol, çeyrek milyona doğru gidiyoruz. Hemen abi eğer F C Mobile oynuyorsan ve bu kanala abone değilsen bence abone ol. Çünkü bu kanal senin için var. Hadi o zaman arkadaşlar işte yeni hesabımız. Ben niye bu kadar heyecanlıyım, niye bu kadar yükseğim arkadaşlar? Burada altmış dört genlik bir tane takım var. Burada da sadece arkadaşlar şöyle görüyoruz on dört milyon coins var. Neden bu kadar heyecanlıyım sizce? Şimdi onları göreceksiniz. Arkadaşlar ilk olarak kadromuzu diziyoruz. Önce sol bekimizi alıyoruz ve sol bekimizde bu oyuncu var. Evet. Yine çöp, yine çöp ama arkadaşlar şimdi stoperimize geliyoruz. Stoperimize geliyoruz. doksan dört Tapsoba. Gayet iyi değil mi arkadaşlar? Gayet iyi. Sağ stoperimize de geleceğiz. Sağ stoperimizde de gayet iyi bir oyuncumuz var. doksan dört Skriniar. Bu da gayet iyi arkadaşlar. Fiziği falan yüz dokuz, manyak oynuyordur. Ben size söyleyeyim, hızı fiziği falan coşkulu. Kalecimize geliyoruz. Yine üzülüyoruz arkadaşlar. Ama bu videoda sizlere halledeceğim arkadaşlar. Benim sadece on dört milyonumun olduğunu zannetmeyin siz. Şimdi arkadaşlar hemen sağ bekimize geliyoruz. Sağ bekimiz de güzel ya. Zambrotta doksan dört, yüz yirmi iki hız falan filan var. Defansı da yüz yirmi sekiz. Coşmuş abi. yirmi beş de antrenman basılı. Manyak bir kart. Ve arkadaşlar sağ merkez orta sahamız Gerrard görmüş olduğunuz gibi ve yirmi beş antrenmanıyla birlikte manyak özelliklere sahip, gerçekten çok çılgın çılgın oyuncular var bu kadroda. Ve arkadaşlar buraya geldiğimizde buraya şimdilik Bellingham'ı koyuyoruz arkadaşlar. Tabii ki de şimdilik. Ve Lampard gelecek zaten bu hesaba. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğimiz zaman burada da oyuncumuz yok. O yüzden buraya ben Diogo Jota'yı koyacağım arkadaşlar. Diogo Jota sağ kanatta oynayacak şimdilik. Ve sol kanatımıza da geldiğimiz zaman arkadaşlar burada Vinicius Junior'ın bu kartını aldık. Ve arkadaşlar hazır mısınız? Asıl olayımıza hazır mısınız? Bu hesapta kim var? Şu ana kadar F C Mobile'de oynayacağımız en yüksek reytingli oyuncu. Takımımız şu an seksen altı gel. üç, iki, bir ve boom diyoruz ve arkadaşlar doksan sekiz Ronaldo, yüz otuz sekiz şut, yüz yirmi üç hız ve devamı inanılmaz. Ve bu hesapta böyle bir gen yükseltme tarzı bir şey yapacağız sizlerle birlikte. Bir de doksan beş Lineker'imiz var abi. Buna da bir şeyler basınca gerçekten coşar. Evet, şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi Bellingham yerine zaten oyuncu gelecek. Burada doksan sekiz Ronaldo var. Yanlış anlamayın, seksen sekiz gibi duruyor ama doksan sekiz arkadaşlar. Sağ kanata ihtiyacımız var. Bir sol bek bir de kaleci. Özellikle sol bek ve kaleciye çok acil ihtiyacımız var. Ve ben bu videoda o kaleciyle sol beki sizlerle almak istiyorum. Ve sadece on dört milyonumuz var. Nasıl alacağız diyecek olursanız abi emirlerime geliyoruz. Tüm oyuncuları al, tüm jetonları al diyoruz. Tam üç yüz otuz üç milyonumuzu alıyoruz arkadaşlar. Hesabımızda bir de üç yüz elli milyon oldu şu anda. Görmüş olduğunuz gibi bu Ronaldo maalesef satılmıyor. Satılsa belki satardık. Ama Ronaldo ile ilgili bir planım var arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bu adamı biz yüz otuz sekiz milyona böyle yapıp satabiliriz. Ve Mascherano'ları basıp doksan dokuz yapmayı deneyebilirim. yüzde elli şans deneyebilirim. Belki öyle bir planım var. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. Art <coughs> Artık görmüş olduğunuz gibi üç yüz kırk sekiz milyon coins'imiz var. Ve şimdi arkadaşlar, şimdi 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 doksan değil seksen dokuz. Direkt abi anı kurtaracak transferler yapacağız. Çok para harcamayacağız. Çok az para harcayacağız arkadaşlar. Ve sahip olunanlar değil tabii ki arkadaşlar. Şöyle seksen dokuz seksen dokuz yazıyorum ben yine. Ve pozisyonu kaleci diyorum abi. Hemen bir kaleci diyelim. Şöyle bize bir kaleci lazım. Hatta direkt seksen sekizden doksan üç olmuş bir kaleci de olabilir. Sadece rating için dümdüz abi rating için bir oyuncu alacağım sizlerle birlikte. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar doksan dörtlük bir Alisson var. Ve on bir milyon yazdığımızda muhtemelen bu Alisson bize gelir. Gelmezse de başka bir kaleci alırız. on bir milyona doksan dörtlük bir kaleci almış olacağız. Casillas'a baktığımızda Casillas ne kadar oluyor arkadaşlar? on beş oluyor. Gerek yok. Dediğim gibi en iyi şekilde halledeceğiz arkadaşlar. C C Okocha da var. Okocha, Ochoa, Okoa. Bu Okocha değil abi. C C Okocha'ya o kadar alıştık ki. Şimdi arkadaşlar aynı zamanda bir de tekrardan seksen dokuz seksen dokuz diyoruz buraya. Hatta bir de seksen sekiz diyelim. Bir de kaleci bakalım abi. seksen sekizden de bir kaleci bakalım. Menyan var mesela. Menyan değerlidir bile yani gerçekten.
doksan üçlük Menyan, oha bayağı pahalıymış lan. Menyan gerçekten de değerliymiş. Hemen abi şöyle bir baktığımızda Ospina'yı asla almam. Hiçbir şekilde hiçbir takımımda oynatmam. Dediğim gibi şu anı kurtaracak. Biz sonra bu hesaba gen yükseltme yapacağız arkadaşlar. Şu an buraya da abi Van Daley'i de abi dokuz buçukta verilmez gerçekten ya. doksan üçlük bir kaleciye gerçekten hiçbir şekilde verilmez abi bu. Buraya da baktığımızda Bono'ya verilir abi ya. Bono'ya sekiz buçuk diyorum abi. Bono da gelirse Bono'yu da alacağım. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bir de doksanlık kalecilere bakıyorum son kez. Sonrasında da sol beklerimize sizlerle birlikte bakacağız. Buraya da geldiğimizde arkadaşlar böyle oyuncularımız var. Yani en ucuzu doksan gen Schmeichel duruyor ama bu da pahalıdır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi doksan beşe basıldığı zaman çok pahalı bir hale geliyor. doksan ikilik Schmeichel bayağı bir ucuz. doksan üçlük hali de bu şekilde arkadaşlar ama derece basılmış olanlar bize şu an rating için daha çok yarar diye düşünüyorum. O yüzden buna da böyle bir baktığımızda aynı şey abi. Hepsi aynı. Hiçbir farklılık çok da fazla yok arkadaşlar. O zaman e, Courtois'ya da bakalım. Courtois'da da bir şey yok. doksan dörtlük hali her türlü yirmi milyonu geçiyor arkadaşlar. Şöyle çıktığımızda arkadaşlar buralardan bir tane de seksen dokuzluk bir sol bek alacağız abi. Bakalım seksen dokuzluk sol bekimiz kim olacak? Tabii ki de arkadaşlar seksen dokuzluk oyunda sol bek yok mu lan? Bir dakika, oyunda seksen dokuzluk sol bek mi yok? Ben yanlış aratmadım değil mi? İnanılmaz bir durum abi gerçekten. Oyunda seksen dokuzluk sol bek yok. O zaman seksen sekiz seksen dokuz yapalım. Cancelo çok mantıklı abi. doksan üçlük hali güzel mi? Vallahi güzel. Tertemiz abi. Şöyle ona da arkadaşlar sizlerle birlikte on beş buçuk milyon veriyoruz. Gelmezse zaten on altı buçuk milyondan alırız. Coins'imiz de arkadaşlar açıkçası çok da şey kalmış olmayacak. Çok da azalmış olmayacak. Gayet güzel bir şekilde halletmiş de olacağız. Burada görmüş olduğunuz oyuncuları. Şimdi kulübümüze girelim arkadaşlar. Bütün oyuncuların becerileri falan her şey var mı diye bakalım. Mesela Tapsoba'nın antrenmanını bir en az on yapalım abi. Yani kesinlikle bir en az on yapmak lazım. Hemen antrenmanı bastım abi. Tapsoba'yı on antrenman yaptım. Tapsoba'yı ben kullanmak istiyordum çünkü Skriniar'la falan da beraber gayet iyi olurlar. Bellingham'ı da on yapalım şimdilik. Birazcık basmamız gerekiyor onun için ama basacağım abi, sıkıntı yok. Oyuncu alırız daha sonra biz. Sonrasında da arkadaşlar buraya da geldiğimizde Lineker'i de bir on beş mi yapsak acaba ya? Nereye kadar gidiyor acaba? Oyuncular bitiyor mu ya? on yapalım abi. on beş yapmayalım kimseye. Herkese en az bir onlayalım. Daha güzel olur. Daha dengeli olur takım. Burada da Diego Jota'mız var. Sağ kanat da alabiliriz yakın bir zamanda ama şimdilik şu iki oyuncumuzu bir alalım. Ratingimiz bakalım kaç olacak, kadromuz ne hale gelecek onu da görelim. Ve bir de maça gireceğiz. Bakalım maçta da neler olacak. Oyuncular gelse güzel olur diyordum ki bir gelmiş abi. Kim gelmiş? Şöyle bir bakalım. Joao Cancelo on beş buçuktan gelmiş. Gayet güzel abi. Şimdi kalecilerimizi de bekliyoruz. Alisson gelse aslında mükemmel olur gerçekten. Cancelo'yu bir koyalım şuraya abi. Antrenman da basalım. Ben Cancelo'yu kullanırım ya. Gerçekten o kadar uygun, o kadar mantıklı ki Cancelo. Hemen böyle buraya yerleştirdik. Ve arkadaşlar şöyle bir baktığımız zaman hemen doksan dörtken olduk bile abi. Mis gibi, daha kalecimiz boş abi. Daha kaleci yok. Burada da bütün becerilerini basacağız arkadaşlar. Şöyle defansını da şöyle bastık. Ve o bir dakika, defansını öyle basmayacağız. Buradaki bek özelliğini basacağız.
Arkadaşlar ve şimdi Cancelo'yu da on antrenmanda basacağım Cancelo'ya. Ve bakalım nasıl olacak abi. Ben en çok Ronaldo'yu merak ediyorum bu arada. Açıkçası onu söyleyeyim ben size. Ronaldo'yu gerçekten çok merak ediyorum. Buradaki oyuncular da çok az var bu arada. Bitiyor neredeyse. Hemen şöyle bakalım abi. Cancelo da mükemmel görünüyor. Nasıl oldu özellikleri abi? doksan dokuz hız, yüz dribling. Oğlum her şey mükemmel la. Biraz fiziği düşük, biraz şutu düşük. Gerisi müthiş ötesi abi. Gerçekten dehşet. Zambrotta zaten yirmi beş antrenmanlı olduğu için sonsuza kadar kullanacağız herhalde bu adamı. Biz Zambrotta'yı herhalde sonsuza kadar kullanacağız. Ve arkadaşlar şu anda doksan dört genlik bu kadromuz var. Artık bir kaleci almak istiyorum. Şu kalecimiz artık bir gelsin. Onu da bir basalım abi ya. Gerçekten ihtiyacımız var artık bir kaleciye. Şöyle tekrardan abi seksen dokuz yapıp pozisyonu kaleci yapıp farklı bir kaleci de bakacağım abi. Gerçekten yani farklı bir kaleci de bakalım. Ochoa'yı da aynı şekilde doksan dörtlük halini almayı denesek mi? Yani on iki buçuk diyelim abi. on iki, on iki buçuk diyelim. Gelsin ama artık ya. Oyunda öyle çok da fazla böyle dehşet fazla bir kaleci sayısı da yok arkadaşlar. Herkese de aldım. Herkesin de parasını bastım. Ama artık gelsin yani şu kaleciler. Bekleyelim bakalım, bir tanesi bile geldiği anda videomuza zaten devam edeceğiz. Arkadaşlar bir tane oyuncumuz geldi. Bono'muz geldi. Gayet güzel abi. sekiz buçuk milyonu aldık ve sadece on milyon coins'e bakın kadro doksan iki geldi arkadaşlar. Daha fazla yükseltilemiyordu. Ve sadece on milyon coins harcadık. Ve bir de kalecimizi koyacağız. Bakalım kadromuz kaç gen olacak arkadaşlar. Bono'yu da buraya yerleştirdik ve geri çıkıyoruz. Ve arkadaşlar hala mı doksan dört geniz? Nasıl yani? O kadar antrenmanlı falan oyuncu bastık. Oğlum bu rating sistemi nasıl işliyor? Oha abi, gerçekten inanılmaz bir durum. Gerçekten saçma sapan bir durum. Ben Bono'ya da abi şöyle bir on değil de beş basacağım şimdilik. Bono'ya da beş bastık. Hala ben nasıl abi o zaman sağ kanatta alıyorum. Zaten çok coin harcamadık. Sıkıntı yok abi. Bir de, bir de sağ kanat alalım. Sağ kanatımız da tamam olsun bari. Oynayacak bir sağ kanat alalım şöyle. İyi bir sağ kanat alalım. Sağ kanatımız öyle biraz da pinti davranmadan şöyle güzel bir sağ kanat alalım abi. Direkt doksan dört ratinglik bir sağ kanat. Zaten pahalıdır diye düşünüyorum biraz sağ kanatlar. Direkt şöyle güzel doksan dört ratinglik olan kimse de yok ki burada ya. Kubo var. Kubo nasıl? Oğlum Kubo da alınır ha Kubo da. Bir şey söyleyeyim mi? Nasıl? Vallahi Kubo alınır. Cidden alınır abi. Şöyle on beş yapalım. on beş milyon yapalım. Kubo'yu alalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Bir de bakmaya devam edeceğim. Kubo gelmezse o sırada arkadaşlar biraz daha para harcayabilirim sağ kanata bu arada. Onda bir sıkıntı yok. Ama buradan da kimseyi almam. Buradan da Mbeumo var arkadaşlar. Mbeumo ne kadar? O da doksan beş hali abi otuz üç milyon oluyor. Bunun da doksan dörtlük hali on altı buçuk milyon. Yani buna da on altı sekiz yüz basalım abi. Buna da on altı sekiz yüz bastım. Hangisi gelirse alırım abi. Sıkıntı yok. Buraya da on altı sekiz yüz bastık. üç yüz milyonun altına çok inmek istemiyorum. Çok güzel videolar yapmak istiyorum sizlere çünkü. Şöyle bir baktığımızda da burada da Saka var abi. Saka'yı zaten videolarda falan çok kullandık. Saka'dan açıkçası biraz sıkıldım arkadaşlar. doksan dört Saka'yı çok rahat alabiliyoruz şu anda. doksan beşi de alırız hatta. doksan beş Saka da alırız ama şu doksan ikilik sağ kanatlarda kimler varmış? Şöyle bir bakalım abi.
Yani burada doksan ikilik Saka daha da güzel duruyor. doksan ikilik oyuncularda çok ucuz olan bir oyuncu var, o da Kulusevski ve Politano abi. Politano da güzel oynar. Kulusevski de fena oynamayabilir ama şu hali doksan beşlik hali yirmi milyon. Ulan yirmi milyona doksan beşlik kanat alınıyor ya. Gerçekten abi en iyisi sanki o. Aslında en iyisi Kudüs tabii ki ama Kudüs'ü almayacağımız için yani yirmi milyona doksan beşlik bir kanat almak varken almayalım mı şimdi abi? Gerçekten yani bence alınır arkadaşlar. yirmi milyona bu akar diye düşünüyorum ben. Şöyle yirmi milyonda Kulusevski'ye verdim, hem de doksan beş rating. Gayet tertemiz abi, mis gibi. doksan beşlik bir Kulusevski gayet iyi görünüyor. Bir de doksan üçlük oyunculara da bakacağım. doksan üçlükler de o kadar pahalı değil çünkü hepsi. Sadece Chiesa var ama tek bir oyuncu olduğu için pahalıymış arkadaşlar. Çok da düşmemiş fiyatı. Bu oyuncuları bekliyoruz. Hangisi gelirse sizlerle birlikte alacağız arkadaşlar. Ve dümdüz doksan dörtlerinde bir fiyatını öğrenmek için bakalım. Dümdüz doksan dörtlerinde bir fiyatını öğrenmek için basalım. Bernardo Silva var, Garrincha var. En ucuzu doksan dörtlük Garrincha burada görmüş olduğunuz gibi. Ve biri geldi. Gelen oyuncumuz sağ kanatımız olacak ve bakıyoruz. Oo, gayet iyi abi. yirmi milyona doksan beşlik bir sağ kanatı çözdük abi. Vallahi mis gibi. doksan beş Kulusevski'yi aldık ve koyacağım kadroya. Ve bu kadronun yükselmesi lazım artık. Ben doksan beş de istemiyorum abi. Daha yüksek olması lazım ya. doksan beş ile falan olmaz. doksan altı olmamız lazım. Haydi bakalım, geliyor mu? Kim geliyor? Ne geliyor? Bakıyoruz. Oğlum nasıl lan? Abi bir, bir hata var gibi. Arkadaşlar her yeri yükselttik. Her şeyi yükselttik. Hiçbir şey olmuyor ya. Asla yükselmiyor rating. Bug'a mı girdi? Gerçekten inanılmaz bir durum var. Gerçekten çok garip. Yani ben çok şaşırdım açıkçası bu duruma. Bakalım ne yaşayacağız abi. Şu an bu kadronun bu reytingde olması normal değil bana göre. Kim düşük abi? Bellingham falan düşük ama yine de bu kadronun en az doksan altı falan olması lazım. seksenlik bir oyuncu çıkardık. seksen dokuzluk çıkardık. Bir doksan üç, bir doksan beş koyduk ve hepsi dereceli oyuncular koyduk. Yani E A'in rating sistemini çok iyi bilen birileri yorumlara yazsın abi. Ben bu adamı on beş yapacağım ya eğer yetiyorsa oyuncularım. Kulusevski'yi on beş yapmayalım abi, tamam. on iki yapalım. on iki yapalım şimdilik. on iki yaptım abi Kulusevski'yi de. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Ratingimiz hala doksan dört. Bellingham yerine oyuncumuz gelecek. Onun yerine Vinicius yerine de oyuncumuz gelebilir. Şimdi Vinicius'u mesela çıkartalım abi. Diğer Vinicius'u koyalım. Veya da Jota'yı koyalım. Jota'nın kendi reytingi yüksek ya mesela. Reytingi arttıracak mı mesela? Evet. Oha! Yani çok garip abi ya. Kendi reytingi oyuncuların çok önemli. Derece de önemli ama kendi reytingleri de önemli. Oyundaki sistem gerçekten çok garip. Yani ana hiç yükselmemiş halindeki reytingleri gerçekten oyuncuların önemli. O yüzden doksan beşi Jota'yı yedek kulübesine koyup yapabildik arkadaşlar. Hadi o zaman şu kadroyla bir teke tekimize girelim. doksan beşgenlik bir kadromuz oldu. Ve aynı zamanda üç yüz dört milyonlukta bir takımımız oldu. Gayet güzel abi. Vallahi billahi inanılmaz güzel görünüyor.
Abi şuradan bir tane toty paketi açsak ki yoktur abi burada oyuncu yeterince ama olsaydı ve açsaydık acaba. seksen yedilik var mıdır? seksen sekiz var bayağı bir abi. seksen sekizlik bassak mı diyorum da bastım galiba. Bir dakika lan dur. Lampard olmaz. Sangare verdik. seksen beşlik de var aslında. Bunlar olur. Bunlarda sıkıntı yok. seksen yedilik Lampard'ı vermesek yeterli. seksen dört var mıdır? seksen dört yok ama işte arkadaşlar seksen dörtlük oyuncu yok. Yani üç yüz milyonun altına kesinlikle inmeyeceğim. Bir tane de bu videoda sizlerle birlikte ben paket açmak istiyorum abi tek tek öncesi. Bakalım ne çıkacak abi. Belki yola gider. Belki yola gider. Gerçekten ben sizin için açacağım bir tane paket. seksen beş diyoruz abi. Hemen arama diyoruz. Ve arkadaşlar alalım birazcık oyuncularımızı. Bakalım üç yüz elli sekiz milyonluk oyuncu var. Burada bu arada biz pozisyon arattığımız için sadece birkaç tane oyuncu çıktı. Ee, ama oyuncu bulduk, sıkıntı yok. Bir tane bunu aldım abi ben. Birkaç tane alıp geliyorum. üç yüz milyonun altına inmeden arkadaşlar şöyle gayet güzel bir şekilde birkaç tane seksen beşlik oyuncumuzu aldık. Hadi bakalım ana sayfamıza geliyoruz. Takasımıza geliyoruz buradan. Ve arkadaşlar seksen sekiz doksan yedi takasımızı yapacağız. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Bu arada oyun teke tekte falan kaç kupa hesabı aldım ama daha bunlara bakmadım yani gerçekten. Abi Lampard falan gerekmiyorsa, ikon mikon gerekmiyorsa koymayalım ama herhalde gerekecek ya. Giuly, e, Golovin değil de Lampard, Rivaldo, Cannavaro olur. Ya da Rivaldo'yu koyma, Cannavaro'yu koy. seksen yedi Lampard zaten var bu hesapta. Oraya ilerlenilmiş olduğu için bu şekilde basabildik. Hadi bir tane ver bakalım abi. Bu hesabın şansı neymiş görelim abi. Haydi bakalım. üç, iki, bir bastık bakalım. Ne geliyor? Gelmedi arkadaşlar hiçbir şey. Yani gerçekten boşuna uğraştık. Abi boş iş ya. Vallahi billahi boş iş abi. Yemin ediyorum. Oo, bu görev daha açılmamış bu hesapta. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Biz burayı açmış olduk. Gayet güzel abi. Bakalım ne çıkacak buradan. Hadi oğlum yol diyelim. Dedik lan vallahi billahi gidiyoruz. Hiç beklemediğimiz bir anda gidiyoruz. Bakalım kim geliyor ya. Bir şey ver be abi. doksan iki olsun ya. doksan iki olsun. doksan iki olsun. doksan. Irvin lan bu nasıl bir saç abi? Gerçekten saçma sapan bir oyuncu çıkardık lan. Sınırsız oyuncumuz oldu abi. Bu ne? Daha bu hesapta bu paket açılmamış. Oo! Oğlum yanlışlıkla bulduğum oyunculara bak. Bir sürü, bir sürü oyuncum oldu lan. Mis gibi abi. O abi buradaki dudekleri falan da almamış bu hesap. seksen beş doksan yedi takasını da yapalım abi hemen sizlerle birlikte. Madem öyle abi gerçekten yeni hesabımızda takılmaca abi, yemin ediyorum bu videonun başlığı yeni hesabımızda takılmacalar. Vallahi billahi böyle bir şey yok, hemen hızlı ekle. Aa bu değil lan, yanlış takası yapıyoruz ha. Bu değil abi, bu değil, bu değil. Şunu yapıyoruz. Bunları zaten en az bir kere yapmak çok mantıklı abi. Boşu boşuna yapmamış olduğumuz için çok da mutlu oldum açıkçası. Çünkü bu takaslar abi bize ödül veriyor. Görev ödülü veriyor. O yüzden bunları yapmak mantıklı. En az bir kere herkesin yapması lazım abi. Hemen geliyoruz. Bu hesapta da bunlar yapılmamış. Gayet güzel olmuş. Bakıyoruz buradan ne verecek? Hadi lan. Hadi oğlum be. Bir şey verirse gerçekten çok güzel olabilir. Sağ kanata gitti. Oğlum şöyle bir doksan beş falan verseydin ya. Bastık ve boş tabii ki de arkadaşlar. Olsun, seksen yedilik oyuncularımız oldu. Hem de görev tamamladık. Ve şimdi arkadaşlar alıyoruz. seksen beş seksen dokuz bir toty diyor.
Burada da bayağı bir oyuncu veriyor. Burada nereye gidiyoruz? Mısır'a gidiyoruz. Sağ kanat değil ama tabii ki arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi. Buraya geldik ve seksen sekizlik Marmoush geldi ve bakıyoruz abi. Gayet iyi. Yine bir sürü oyuncumuz oldu. Ve arkadaşlar oyuncu takasını seksen beş doksan yedi Toti'yi de tamamlamamızı istiyormuş. Bunu da istiyormuş abi. Yapalım. Sıkıntı yok. Yaparız abi. Hemen verdik bunları. Sonrasında arkadaşlar bunları da hemen sizlerle birlikte basıyoruz tabii ki de. Bir sürü de oyuncumuz oldu. Gayet güzel. yetmişlikleri de hızlı ekledik. yetmişlikler bitti ama yapacak bir şey yok. Hadi bakalım abi. Yola git la bari. Görev için yapıyoruz ha. Hadi. Ah be. Oğlum iyi ki yapmışız ha bu arada. Gerçekten gayet iyi. Görevleri tamamladık abi. Mis gibi. Ve buradan da biraz E A bize oyuncu veriyor. Bunu artık geçeceğim arkadaşlar. seksen yedi seksen beşliklerimiz var. Ve standart paketimiz var burada. Oğlum hesap coştu vallahi. üç tane Dudek çıktı. iki garantiden mi? iki garantiden galiba. Oğlum galiba iki garantiydi ha. Vallahi billahi galiba iki garantiydi. iki garantiden üç Dudek çıkardık galiba. Bayağı iyi oldu oğlum. Daha bir sürü maskaranımız bilmem neyimiz var. Biz var ya bu hesapla coşacağız coşacağız. Gerçekten inanılmaz güzel olacak arkadaşlar. Dudeklerimizi de aldık. Oyuncularımız da var. Gayet güzel abi. Şimdi hemen bir tane teke tek oynayalım. Teke tekte kaç kupadayız abi? Umarım yüksektir ama. Oo, karşı atak kasmış. Teknik direktör kasmış bu hesap. Teke tek kasmamış. Teke teki biz kasacağız arkadaşlar o zaman. Şöyle teknik direktör modundaki ödülü ne kadar alıyor abi? Buradaki ödüller düşük. Buraya niye kasmış ki acaba? Bakalım abi. dört bin veriyor. Fena değil ama yani teke tek gerçekten çok daha fazla veriyor arkadaşlar. Buraya da bakalım. Burası ne kadar veriyor? Burası da dört bin beş yüz veriyor. Gayet iyi bu. Bu gayet iyi abi. dört bin beş yüz vermesi gayet iyi. Teke tekte de arkadaşlar beş bin falan alırsak on beş bine yakın puan alırız. Ama teke tekte arkadaşlar şu efsane üçe falan çıkmamız lazım. Zor biraz. Süresi çok az kalmış. Hadi bakalım bir maça giriyoruz. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar maçta A sorunu oldu. Anlamadım. Giremedik maça yani. Toti'ye giriyorum. Şu anda maçta olduğu için belki maça girmez. Ama eğer girebilirsek arkadaşlar teke teke şu an sizlerle birlikte girmek istiyorum. Şöyle ikon geliştirmelerine geleceğim. Buradaki teke teke gireceğim. Bakalım buradaki teke teke girebilecek miyiz arkadaşlar? İkon geliştirmelerine geldikten sonra burada görmüş olduğunuz gibi Lampard alınacak bu hesaba. Bir tane yüz yirmi beş cevhere Totti enerjisi alıyorum. Buradan girelim, hem buradan puan da kasmış oluruz. Bedava paketimiz olur abi. Zaten buranın teke teki çok düşük seviyede. Hemen oyna diyoruz. Bakalım girecek mi abi? Orada aslında maça çık diye girmiyor işte arkadaşlar. O zaman karşı atağa girelim abi. Ronaldo'yu burada test edelim. Sonra da videomuzun sonuna gelelim. Karşı atak boyunca da yayında kalalım arkadaşlar. İnternette falan bir yerde bir kopukluk oldu. Ve böyle bir duruma geldik abi. Gayet de güzel bir kadromuz var. Rakibimizin kadrosu da bizim kadromuz da gayet yüksek seviyelerde olacak muhtemelen. Ve bakalım neler yapabileceğiz arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz. Yani karşı atakta şöyle bir şey var bu arada. Oyunda en iyi oyuncuna genelde pozisyon vermiyor E A arkadaşlar. Klasik olarak yani en iyi oyuncuya pozisyon vermiyor.
Bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Verecek mi bize pozisyonlarımızı? Vinicius aldı topu. Lineker Ronaldo'ya pozisyon vermesi lazım. Ronaldo'yu deneyeceğiz. Lineker'i de aynı zamanda deneyeceğiz. Lineker'den de beklentim yüksek bu arada. doksan beşe yükselmiş hali bayağı iyi abi. Atıyor işte. Paso atıyor arkadaşlar. Normalde futbolcular dağa taşa vuruyor bu topları. Ama abi Ronaldo karşı atakta kullanamayacağız galiba. Çünkü Ronaldo'ya top gelmeyecek doğal olarak. Gerrard şöyle bir orta gelir mi? Geldi. Lineker tut topu çak abi. Gayet güzel. Arkadaşlar Ronaldo'ya bir iki tane top gelirse sevineceğiz ama imkansız gibi bir şey. En iyi oyuncuya asla top gelmiyor bu oyunda. Yani bunu niye böyle yapıyorlar bilmiyorum. Bizim en iyi oyuncumuzu sanki ne fazlalık mı yani? Niye gelmiyor abi? En iyi oyuncumu kullanamayacaksam ne anlamı var gerçekten? Ronaldo'yu şöyle dışarı atıyorum. Tamam her pozisyon gelmesin ama arada bir de gelsin. Vinicius vur abi. Gayet güzel. beş beş oldu. Hadi abi ya, rakip de atıyorlar, yenemeyeceğiz ha. Ronaldo Ronaldo'yu arayalım aslında. Yenmeye çalışmasak mı diyorum ya. Ronaldo ile gol atmak falan istiyorum ben çünkü. Devam ediyoruz bakalım. Lineker şöyle bir pasını attı. Kontrol eder misin? Vallahi mükemmel abi ya. Çok kötü vurdu. Yani yazıklar olsun. O kontrolü, o şut yakışmadı. Ronaldo'ya top gelmiyor abi. Ben galibiyeti saldım. Galip gelmeyi saldım şu an. Gerçekten umurumda değil. Ronaldo'ya vereceğim topu ama Vinicius'a veriyor. Ronaldo'ya ben de top atamıyorum arkadaşlar. Yani Ronaldo'yla bir tane bile şut çekemedik maalesef hala. Ama artık abi pozisyona girmeyeceğim. Şut çekmeyeceğim. Ronaldo'yu bekleyeceğim. Yani neredesin Ronaldo? Nerede abi bu adam? Yok abi yok, görüyorsunuz. Yok abi gerçekten Ronaldo yeni geldi ya. Gelene kadar abi oho. Nerede abi bu Ronaldo? Ha geldi. Ronaldo. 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 İnanılmaz. Arkadaşlar bir enerji daha alıp normal maça gireceğim ki Ronaldo'yu izleyebileyim. İyi test teke tekte oluyor. Bu oyunda da bazen teke tekte rakipler mi hile mi yapmaya çalışıyor, ne oluyor? Bir bağ sorunu oluyor. Gidiyor. Ben de buna çok sinir oluyorum ya. Abi kamera açısına bak, inanılmaz gerçekten. Bu kamera açısında tabii ki teke tek kasılmaz. Kim teke tek kasabilir abi bu kamera açısında? Şimdi Kulusevski'ye. Kulusevski ile bir çakalım abi, nasıl vuruyormuş bir bakalım. Fena değil. Kalenin ben üstüne vurdum abi. Sıkıntı yok. Ronaldo kornerden atıyor mu? Kornerden atıyor mu? Oha! Ho, lan bu nasıl bir kart? Allah Allah, ben daha bu... Gerçi ben hep teke tek oynuyorum abi. Buraya hiç oynamıyorum ama. Ya bu golü de atamıyor normalde oyuncular ya. Abi hile gibi kart ya. Yemin ediyorum hile gibi kart. Lan satmam ha ben bu böyleyse. Dur biraz daha bakacağım. Teke tekte de görmem lazım. Ama ben bu böyleyse bunu satmam ha. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo kimse zaten yetişemiyor Ronaldo'ya. Şöyle bir sert şut. Oğlum bu ne lan? Yemin ediyorum çok güzel gidiyor top ya. Abi galiba ben bunu satmayacağım. Ronaldo şimdi. Ronaldo, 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 Ronaldo. Oğlum bu ne lan? Bu vallahi hile gibi ya. Abi böyle bir şey yok. Bu vallahi hile gibi ya. Bir de Ronaldo ile bir plase deneyeceğiz arkadaşlar ama topu şöyle bir çevirmemiz lazım. Şöyle bir plase abi yani. Yani arkadaşlar başka bir şey ya. Başka bir seviye ya. Vallahi billahi başka bir şey bu. Yani şu gole şöyle bir bakalım abi. Yani Abi bu adamın yapamayacağı hiçbir şey yok ya. Vallahi hiçbir şey yok yapamayacağı. Evet arkadaşlar, maçımızı kazandık ve şimdi sizlerle birlikte hadi bakalım devam et diyelim. Ve şimdi abi gelelim, yani bu Ronaldo falan inanılmaz güzel. Maç zaman aşımına uğramış da maçın süresi dolmuş da bilmem neymiş. Ulan maça girmedi ki, maçtan attın sen beni. Neyse abi şöyle bir geliyoruz buraya. Ve şimdi arkadaşlar, arkadaşlar buraya geldiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi kadromuz bu şekilde doksan beş rating ama bu kadro doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz dahi yapılabilir bir kadro. Onu da sizlere söyleyeyim yani gerçekten yükseltilebilir bir kadro. Gayet güzel duruyor. Şimdilik teke tek de ben hiçbir sıkıntı görmedim. Bütün oyuncular çok iyi. Merkez orta sahaya güzel bir oyuncu alırsak daha güzel olur. Teke tek oynayamadık gerçi ama yani oyun içinde hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Sol kanat, sağ kanat, bir tane M O falan da geliştireceğiz. Diğer santraforumuzu da geliştirebiliriz. Bu hesabı da uçuracağız arkadaşlar ve elimizde de üç yüz milyon coinsimiz var. Efsanevi videolar gelmeye devam edecek. Hoşçakalın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Ronaldo'da da bitirelim abi videoyu. Hepiniz şu an like'ınızı atın. Ronaldo'ya girelim biz. Öyle videomuzu bitirelim. Ronaldo'ya girmeden bu video bitmez. Bilgilere gelelim abi. Böyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. yüz yirmi üç şut, yüz otuz sekiz pas. Ya yüz yirmi üç hız, yüz otuz sekiz şut daha doğrusu. Ve yüz on yedide dribbling gerçekten manyak bir şey. Şutlar bayağı iyi. Yani gerçekten hızına göre şutlar falan çok daha üst. Hoşçakalın. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Bunu hiç unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay.